Herkese selamlar sevgili hanımlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her birinize ayrı ayrı sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum hanımlar. Bugün sizinle harika bir tığ işi yelek modelinin yapımını birlikte çalışacağız. Modelimin anlatımını yaparken şöyle Alize Angora Gold batik ip kullanacağım. Tığım da yine her zamanki tığım 2 numara 1.75 milim. Dilerseniz lafı daha fazla uzatmayalım ve bu güzel modelimizin yapımına hep birlikte geçelim. Şimdi hanımlar modelimize yine öncelikle bir miktar zincir hazırlayarak başlayacağız. Şöyle tığım ipime taktım, bir tur döndürdüm kendi etrafında ve bir tane kilit zinciri yaptıktan sonra zincirlerimi hazırlıyorum ve zincirlerimi hazırlarken sizlere minicik bir hatırlatma geçmek istiyorum. Kanalıma ilk defa geldiyseniz ve abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız sevinirim. Abone olduktan sonra da zil tuşunu aktif yaparsanız paylaştığım bütün modellerimden anında haberdar olursunuz. Videolarıma küçük bir yorum ve beğeni de bırakırsanız kanalımın ilerlemesi için bana çok büyük destek vermiş olursunuz. Hepinize şimdiden destekleriniz için teşekkür ediyorum. Şimdi şöyle zincirlerimi hazırlayacağım ve ben üzerine bir sıra trabzan gideceğim lastik olarak. Sizler bu trabzan sayısını 2, 3 veya 4 şeklinde artırabilirsiniz. Şimdi şöyle ben model anlatımını yapacağım. O yüzden bana yetecek kadar trabzanlarımı hazırlayacağım ve sizlerin de yapacağınız her bir model için kaç tane trabzan hazırlayacağınızı, ara model olur, kenar trabzanı olur, kaç tane trabzan hazırlamanız gerektiğini de ben trabzanlarımı hazırladıktan sonra söyleyeceğim. Trabzanlarıma hemen şöyle başlıyorum. Tığım ipime taktım. İleri doğru gidiyorum. Dördüncü zincirime bir tane ikili trabzan yapıyorum. Yanındakine yine ikili bir trabzan yapıyorum. Yanındakine ikili trabzan. Bu zaten sıralı trabzan olacak bildiğiniz gibi. Zincir atlamıyoruz. Aralarda zincir çekmiyoruz. Dümdüz trabzan gidiyoruz. Ben dediğim gibi model anlatımına yetecek kadar trabzanlarımı hazırlayayım ve ardından hemen size sayıları hem örüp hem vereceğim. Şimdi ben trabzanlarımı hazırladım hanımlar. Hemen ilk modelin kurulumunu yapayım. Aynı zamanda da sizlere sayılarını da hemen vereyim. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum kenar trabzanı için. İlk trabzanı geçiyorum. İkinciye giriyorum. Buradan üçlü trabzan yapıyorum. Yanındakine yine Üçlü trabzan yapıyorum. Yanındakine de üçlü trabzan. Siz alt tarafta yaptığım trabzanı da yine bu şekilde üçlü trabzan olarak yapabilirsiniz. Tercih tamamen size kalmış. Şimdi 5 tane kenar trabzanı hazırlıyorum ben modelim için. Sizler bu 5 trabzanın sayısını artırabilirsiniz. Ama ona göre yapacağınız trabzan sayısını da artırmanız gerekecek. Ben şimdi bu kenar için 5 tane trabzanımı hazırladım. Ve şimdi hanımlar burada bir ara model kuracağız. Bunun için gerekli trabzan sayısı 11. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, üçüncüye bir tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. 1, 2, yine üçüncüye giriyorum. Buradan üçlü bir trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum arada. Aynı trabzanımın tepesinden yine üçlü bir trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir. 1, 2, üçüncüye giriyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Üçüncüye yine bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Şimdi bakın burada bize bu ara model için gerekli trabzan sayısı 11. Şimdi modelimiz için taban kuracağız. Bunun için de yine bu şekilde sıralı toplamda 10 tane trabzan yapacağım hanımlar. 3, dördüncüyü yapacaktım, olmadı. 4, 5, 6, 7. Şimdi tekrar 8.'yi yapıyorum. 8, 9 ve 10. Bakın bu modelimiz için trabzan sayısı. Şimdi şu ara model için tekrar buraya 11 tane trabzana işlem yapacağız. Hemen yapalım. 1, 2, 3, 1, 2, üçüncüye. Yanlış olmasın şöyle sayalım. Üçüncüye bir tane sık iğne. 3 tane zincir. 1, 2, üçüncüye bir tane üçlü trabzan ve bu trabzanı da yine V haline getireceğiz. Araya 2 tane zincir çektik. Bir tane daha trabzan yaptık ve V'mizi oluşturduk. 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, üçüncüye sık iğne ile giriyorum. 1, 2, 3 ve bu taraf için de ben yine 5 trabzanlık kenar trabzanı yapacağım için 5 tane trabzanıma Yine aynı şekilde trabzanlar yapıyorum. Şimdi yani orta modeller için, yani ara modeller için bize 11 tane, model için 10 tane ve kenar trabzanı içinde istediğiniz kadar trabzan gerekli. Yani bu kenar trabzanlarını dediğim gibi sizler istediğiniz sayıda yapacağınız için oraya karışmayacağım ama burası için 11'er tane, 10'ar tane. Diğer sıramızda devam edelim. Evet, şimdi hanımlar dediğim gibi hemencik ikinci sıramızla devam edelim. Kenar kısmında üçlü trabzan yapacağım için 4 tane zincirimi çektim. İkinci trabzanımdan giriyorum yine. Sayılarda da anlaştığımızı düşünüyorum. Hemen buraya kenar trabzanları olarak 5 tane trabzanımı yapıyorum. Şimdi burada aşağı inip yukarı çıktık ya 3 zincirle. 1, 2, 3, 4, 5 zincirle hemen karşıya geçeceğiz ve V'nin içine tekrardan bir tane V yapacağız. O yüzden bakın V'nin içine girdim. Bir üçlü trabzan yaptım. 2 zincir çektim ve tekrar bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Yine 5 zincirle karşıya geçiyorum. Şimdi buradaki bu 10 tane trabzanımı yine olduğu gibi devam ettiriyorum. 10 tane trabzanımı yine olduğu gibi devam ettiriyorum. Hepsini üçlü trabzanlar yapıyorum. Modelimizi de bu onlu trabzan grubunun üzerine yapacağız. Burası model yerimiz. Ben şimdi model anlatımı yaptığım için bu şekilde anlatıyorum. Tabii sizler verdiğim sayıya uyarak bu sayıyı artırıp bu modeli tabii daha da artıracaksınız. Şimdi burayı da tamamladıktan sonra yapacağım hiç farklı bir işlem yok. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum ve yine bu ortaya girdim. V'mi aynı şekilde uyguluyorum. Ve 5 tane zincirimi çekiyorum. 3, 4, 5. Hemen kenar trabzanıma geçiyorum. Kenar trabzanını da yine olduğu gibi uyguluyorum. Aslında modelimiz şöyle çok kolay. Tek bir sırada sadece modeli kurma işlemi yapıyoruz ve öbür sıraları aynı yapıyoruz. Şimdi bakın. Burada sadece yaptığımız işlem şurayı değiştiriyoruz ama bu orta kısım, kenar kısımları zaten aynı oluyor. 4 tane zincirimi çektim. Hemen buradan kenar trabzanlarımı yine olduğu gibi yapıyorum.
Ve şimdi hemen şuradaki işlemin aynısını yapıyorum. 1, 2, 3 zincir indim aşağıya. Sık iğnemi yaptım. 3 zincir ve bu ortaya geliyorum, V'mi yapıyorum. 1, 2. Şurada değişik bir görüntü oluşturacak şimdi bu. Bakın V'yi olduğu gibi uyguladım. 3 zincirimi çektim. Aşağıya indim. Sık iğnemi yaptıktan sonra yukarıya çıktım. Ve burada yine bakın. Dedim ya aynı işlemi yapıyoruz diye. Şimdi burada sadece şu kenarlar değişecek. Buralar değişecek. Burada bir kelebek yapacağız. Bir normal düz yapacağız. Burada ise şu lastiği yaptınız diyelim. Lastiği yaptıktan sonra ilk 3 sırayı aynı şekilde ilerletiyorsunuz. Sadece şu kenarları değiştiriyorsunuz. Ben şimdi aynı işlemi yaparak modelimi ilerletiyorum ve şu kenarda kenar trabzanımı da yaptıktan sonra tekrar sizinle buluşup artık modelimizi kuruyoruz. Şimdi dediğim gibi bakın aynı devam ettirdim. Farklı hiçbir işlem yok. Sadece şu kenarlar hariç. Kenar trabzanımı da yaptım yine üçlü trabzanlar olarak. Ve şimdi burada yine zincir geçişi yapacağım. Bakın zincir sırasına denk geldik. Alıyorum ipimi. Hemen yine V'mi yapıyorum bu orta kısımdan. 1, 2 zincir. V'mi yine yapıyorum. 2, 3, 4, 5. Şimdi geldik asıl modeli kurmaya. 3 sıra üst üste trabzan yaptıktan sonra modelimizi kuruyoruz. Önce üçlü bir trabzanı yapıyorum ilk trabzanımın tepesinden. Sonra yanındaki trabzanımın tepesine de bir üçlü trabzan yapıp iki tane trabzanımı yapmış oldum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincirimi çektim. Şimdi bakın şu aşağıdan, şu ilk sıradan trabzanlarımı sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın tam ortayı bulacağım. 5 ve 6. trabzanımın şöyle ortasından doğru tığımı geçiriyorum. Bakın şu şekilde 5 ve 6'nın ortası. Yani tam ortadan. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Şöyle döndürdüm modeli, yine gidiş yönündeyim bakın. Modelimi döndürdüm. Şimdi bu zincirime trabzanlar yapacağım. 1, 2, 3 zincir aldım ipimi. Yine üçlü trabzanlar yapıyorum. Buradan ilk zincirimi trabzan sayıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi bakın 10 tane trabzanımı yaptım. Yine üçlü trabzanlar olarak. Şimdi modelime devam edebilmem için aşağı inmem gerekecek. Şimdi burada bakın yine gidiş yönündeyiz. Bu şekilde yaparsak trabzanımız uymuyor gördüğünüz gibi. Şimdi 10 trabzandan sonra 2 zincirimi çektim. Şöyle bu zincirimin arkasından şöyle tığımı aldım. Buradan bir tane sık iğne yapıp sabitlendim. Şimdi bakın burada ilk 2 tane trabzanımızı yapmıştık. Aldım ipimi. Üçüncüye giriyorum. Trabzan yapıyorum. Dördüncüye giriyorum. Trabzan yapıyorum. Yani burada bu iki trabzan harici 3, 4, 5, 6 tane trabzan yapmış oluyorum. Başta 2 trabzan yaptık. Burada da modeli yapmadan önce 2 tane trabzanımız boşta kalacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi yine aynı yere bakın. 5 ve 6'nın arasına bu sık iğneyi yaptığım yere giriyorum. Bir tane yine sık iğne yapıp zincirimi sabitliyorum. Döndürüyorum modeli, bakın yine gidiş yönündeyim. 1, 2, 3. Biraz şöyle elime ipimi dolayayım da. Buradan yine 10 tane trabzan yapıyorum. Zincirimi de sayıyorum tabii trabzan olarak. 4, 5, 6, 7, 8. Bu trabzanları biraz hızlı geçiyor olabilirim. 9 ve 10. Şimdi 10 tane trabzanımızı yine yaptık. Yine iki zincirle sabitlenmemiz gerekecek. Bu defa ön yüzden yapıyoruz. Sabitlememi yaptım ön yüzden. Ve şimdi bakın yine gidiş yönündeyim. 2 tane trabzanımız kalmıştı. Ve buraya yine bu iki tane trabzanımızı da yapıp modelimizi kurmuş olduk. Bakın şöyle açacağız burayı. Hakim yaka diyorum ben buna, modelin ismine. Bakın bu şekilde yakalarımızı yapmış olduk. Şimdi burayı yine aynı şekilde ilerletiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Yine V'mi yapıyorum. Yine 5 zincir çekiyorum. Ve kenar trabzanını yapıyorum.
Kenar trabzanlarını da tamamlayalım. Biraz ip tiftikli olduğu için bu ipler genelde böyle oluyor. Alizeler, Angora Gold olanlar. O yüzden biraz <laughs> arasına falan girebiliyor tığımın, şimdi de olduğu gibi. Şimdi döndürdük modelimizi. Aynı şekilde kelebeklerimi yapıp buraya kadar geliyorum. Şimdi olduğum yere kadar bakın kelebeğimi yaptım, geldim. 3 tane zincirimi çektim. Şimdi burada yine ne olmuş oldu? Toplamda 10 tane trabzanımız oldu ya. Hemen bu trabzanın ilkinin tepesine şöyle girip bir trabzan yapıyorum. İkinciye de şöyle giriyorum. İkinci trabzanımı yapıyorum. Şöyle tutuyorum bakın, bu yakayı bu tarafa doğru kaydırdım. Üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci. Bakın sekizinci de yaptım. Dokuzuncu da yaparken şöyle hafif kaldırıyorum trabzanımı. 9. Tekrar yapalım. Doladığım ip nereye gitti anlamadım. Ve bakın sonuncuya da bir tane trabzan yapıyorum. Ve bundan sonra yine bu kenarı da tamamlıyorum. Dönüyorum. Bakın şimdi döndükten sonra hanımlar bu sıramızı da şu onlu trabzan grubu sırasını da yine 3'e tamamlıyoruz. Ne olmuş olacak? Gideceğiz, geleceğiz. Tekrar bu yönde gideceğiz ya. Bakın yine aynı yöne gelmiş olacağız. Ve aynı yönde tekrardan bu yakalarımızı kuracağız ve bu şekilde modelimizi ilerleteceğiz. Yani 3 sıra trabzan yapıyoruz. Bir sırada model kuruyoruz. 3 sıra örüp bir sıra model. Modeli bu şekilde ilerletiyorsunuz. Ve ben şöyle bir de büyük parça hazırladım. Onu da şöyle yine açık renkte ördüm ve bu renkten yaptığım yeleklerim de var tabii ki. Şöyle hemen onu da size göstereyim. Üzerine şöyle bir buhar tutarsanız en son modelinizi yaptıktan sonra bu yakalar şöyle daha da düzgün duracaktır. Ama ben buhar basmadım, onu da söyleyeyim. Bakın ilerleyince bu şekilde çok güzel, çok zarif bir görüntü oluşturuyor hanımlar. Ve çok güzel yelekler yapabileceksiniz. Şimdi şöyle diyeyim, bu sayıları şöyle diyelim ki 38 bedenden yelek yapmak istiyorsunuz. Hemen onun sayılarını size şöyle kısaca vereyim. Kenarları mesela şu aşağıyı 4 sıra, ben buna bakın 2 sıra trabzan yapmışım. 2 sıra lastik. Bu alt grubunu 4 sıra lastik yapabilirsiniz. Ondan sonra şimdi 38 beden için size sayı vermem gerekirse kenarları 10'ar trabzan yaparsınız. O şekilde başlarsanız tam 38 beden olacak çünkü. Kenarları şöyle 10'ar trabzan yapın.
Ortaya ben iki model kurdum ya, bir model daha kurun. Yani 10'ar tane trabzan kenarlar için 20 trabzan. 11, 22, 33 şeklinde ara trabzan, ara modeller için 10'ar trabzan da bu modeller için üst üste koyup toplayın ve trabzanınızı ona göre yapıp 38 beden için yeleğinize başlayabilirsiniz. Bunu da hemen sayısını verdikten sonra ben videomu artık sonlandırayım. Modelim bu şekilde. Arkası da bakın gayet düzgün, tertemiz bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Anlaşılır bir şekilde de anlatabilmişimdir. Bakın batik ipinde de gerçekten çok güzel duruyor. İnşallah ikisini de beğenmişsinizdir. Benim bugünkü modelim buydu. Beni buraya kadar ilgiyle, sabırla izleyip dinlediğiniz için her birinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın, huzurlu kalın, hoşça kalın.